Ümraniye Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanan Halishane başlıyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Çok değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, değerli izleyenler, Hüseyin Öresin hocamla Halishane'de halisane sohbetler yapmaya gayret ediyoruz. Tabii bir insanın sohbeti icra edenin halis olması lazım ki sohbeti halisane olsun. Onun için Hüseyin hocamla yapıyoruz bu sohbetleri. Yoksa kendi başımıza da yapardık, hiç problem olmazdı. Ama bir işin hakikatini, özünü öğrenmek lazım. O hal ile de hallenmek lazım. Bu oturumumuzda, bu bölümde namazı hocamla konuşmaya gayret edeceğiz. Daha çok yani hocamı dinleyeceğiz. Namaz, yani aslında namazı huzurun zirvesi olarak anlatıyoruz ama Hüseyin hocam şöyle bir şey var. Yani benim dikkatimi çekiyor. Ben dikkatimi çeken şeyleri de yani ifade ediyorum. Böyle bir saklamadan, gizlemeden. Şimdi öyle bir müessese haline geldi ki bu namaz. Biz şimdi huzurun zirvesi olarak anlatıyoruz ama biraz dindar olan insan, namazı kılmayanlar var. Dindar ama namazı kılmıyor. Huzursuz. Dindar namazı kılıyor. Gene huzursuz. Yani namazda huzursuz en azından. Yani biz huzurun zirvesi olarak, doruğu olarak anlattığımız bir ibadeti nasıl becerdik de bu hale getirdik? İşte biraz biraz temas ederseniz ben de istifade ederim.
Allah, estağfurullah hocam.
Bizi dinleyenler de istifade eder üstadım.
Hep beraber Allah bizi affetsin.
Amin.
<laughs> Öyle diyelim.
Amin üstadım.
Çok yaygın bir spor şeklinde kullanılan, bizim de din anlatılarında kullandığımız bir cümle var. İslam zor, Müslümanlık kolay değil gibi.
Evet. Bir ifadeler kullanıyoruz.
Tabii bütün eğitimimize bu zor kavramı çok sirayet etmiştir. Ben hatırlıyorum ilk üniversiteye girdiğimizde ilk derste bir hocamız dille ilgili bir dersti. Dil dersi, din değil dil dersiydi.
Dil dersi. Dil, evet.
İkisi de aynı zaten.
Evet.
Dilin zorluğunu öyle anlattı ki kolay değil de daha ilk ders.
Girmeyin bu işe diyor yani.
<laughs> Aman bu yola girmeyin falan.
Allah Allah.
Ben o zor söylemini eğitimde de, bu çok zordur söylemini iki anlamda anlarım. Bir, Allah muhafaza bir ahlak zaafıdır bu. Yani bu o kadar zor ki herkes güç yetiremez. Ancak bizim gibiler.
Evet.
Allah muhafaza o tavırdan, o duruştan.
Allah muhafaza ya Rabbi.
Bir de bilmediği içindir. Kendi zorlanmıştır öğrenme süreçlerinde.
Evet.
O zorluğu herkesin yaşayacağını zanneder. Yöntem, usul, yaklaşım hatalarıdır. Ama beni çok üzen ve çok tedirgin eden şu söylem, Müslümanlık zor, İslam zor söylemi. Ciddi yanlış. Kuran da bunu yasaklıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah bu dinde hiçbir zorluk bırakmadı diyor.
Evet.
Bu dinin ibadetleriyle, bütün sistemiyle en güzel yanı kolay olması, uygulanabilir olması, sade olmasıdır.
Evet.
Şekil olarak, içerik olarak bu dini ibadetleri anlatın dediğinizde karşımıza iki kavram çıkar benim gördüğüm. Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarında da. Kolaylık ve sadelik.
Evet.
Mesela ibadete hemen geldiğimizde o kadar muhteşem bir sistem var ki Rabbimiz, Peygamberimiz örnekliğinde bize öyle bir sistem öğretmiş ki iyi ki beşer eli değmemiş diyor.
Ya.
O yüzden ibadetlere beşer eli değemez. Beşer ibadet belirleyemez. Çünkü bir yaradana ibadet edildiği için kendisine nasıl ibadet edileceğini ancak yaratan belirler.
Evet.
Rabbimiz öyle bir sistem kurmuş ki mesela hac ömürlük bir ibadettir.
Evet.
O da zengin olursan şartları varsa bir sürü. Hele günümüzde iyice zor, kurada da çıkması lazım vesaire.
Evet.
Son derece sade bir ibadet. Haccı da zorluk üzerinden anlatıyoruz, o ayrı bir problem.
O da ayrı bir problem.
Yani bu zorluk söylemi her yere sirayet etmiş. Yaz dönemiydi bir Ramazan'da, bundan işte birkaç yıl önce Ramazan tam yazın ortasındaydı.
Sıcak günlerde.
Bir Ramazan'dan önce 2-3 gün önce bir vaaz dinliyorum. Elbette bayılanımız olacak.
<laughs>
<laughs> Zaten millet tutmamak için bayılıyor. <laughs> Fırsat veriyoruz.
Evet. Hoca da diyor, Allah Allah.
Hac ömürlük bir ibadet, o da belli şartları var vesaire. Çok kolay.
Evet.
Zekat zaten belli mali bir seviyede olmak gerekiyor. O da çok kolay. 40'ta biri.
Evet, tabii.
O kadar kolay ki.
Evet.
Son derece kolay. Oruç ayda bir. O da gündüzünde.
Oruç yılda bir.
Yılda bir, yılda bir ay.
Evet, bir ayda.
Onun da gündüzünde.
Evet, onun da gündüzünde.
O da belli zaten. Biz sahur ve iftarla zaten o açığı çok kapatıyoruz.
Evet. Allah Allah.
Maalesef. Orada da bir geriye bir şey kalıyor. İmanımızı her gün sergileyebileceğimiz, canlı tutacağımız o bağı bir namaz ibadetimiz kalıyor.
Evet.
Ve o da son derece kolay. Günün vakitlerine dağıtılmış. Abdestiyle birlikte topladığınızda kılması 1,5-2 saat. Öncelikle namaz ibadet dediğimizde huzur almamız için söylemlerimizi değiştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Az önce ifade ettiğimiz problemler var ya, işte Kılmayan huzursuz olan, kılan huzursuz olan.
Evet.
Bu namazı anlayış, algılayış biçimimizle çok alakalı. Örnek vereyim. Kılan neden huzursuz? Namazı yük görüyor.
Yük olarak görüyor.
Kıldım, kurtuldum diyor.
Külfet.
Ama bir sohbetimizde hatırlatmıştınız hocam.
Evet.
Hazreti Peygamber kılıp kurtulmuyor.
Ya.
Namazla kurtuluyor. Kum ya Bilal erihna bis salah diyor.
Namazla kurtuluyor.
Bu birkaç yıl önceydi. Bir Arap kanalında yaşayan bir alimimiz var, önemli. Onu dinliyordum. Bir Arap ülkesinden birisi soru sordu. Arapça. Anlattığı da şu, ya hocam dedi, namaz kılınca dedi, o camiden çıkış anı dedi, sanki bir beladan kaçış gibi dedi.
La ilahe.
Arapça öyle bir hücum ediyoruz ki dedi. Neden böyle deyince çok güzel bir cevap verdi o. Dedi ki, Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yesterihu bis salah.
Allah Allah.
Hazreti Peygamber namazla rahatlıyordu, ruh buluyordu, huzur buluyordu. Ama el-ân nesterihu anis salah.
Allah Allah.
Biz ise namaz kıldıktan sonra kurtuluyoruz, yükü üzerimizden attık kavramını kullanıyoruz.
Rahatlıyor. Allah Allah.
Öncelikle bu zor söyleminden, namazı yük görmeden, bu söylemlerden hızla uzaklaşmamız gerekiyor. Anlatılarımızda da, elimizde de. Mesela kıl kurtul. Onu şu anlamda kılarak güzelleşelim. Kılarak hem dünyamızda hem ahiretimizde kurtulalım.
Evet, evet.
Bir boyutu budur. Kanaatim gördüm. İkincisi, Kur'an-ı Kerim namazı bize anlatırken namazın iki boyutunu anlatır. Namazın bir derinliği vardır, bir de enginliği vardır. Kur'an genelde bu yönü üzerinde durur. Şeklini bize Peygamberimiz öğretir. Son derece sadedir, kolaydır. Biz çoğumuz namaz kılmayı özel eğitimle öğrenmedik. Babamızı gördük, annemizi gördük. Bir çocuğun bile rahatlıkla davranışlarını idrak edebileceği bir ibadet. Namazın bir huşusundan bahseder. Bu derinliktir. İki, bir de namazın ahlaka yansımasından, yani insanları kötülüklerden alıkoymasından bahseder. Dolayısıyla namazın bu derinliği ne kadar artarsa enginliği de o kadar artar. Mesela bir bina yapmayı düşünelim.
Evet.
Ne kadar yüksek çıkacaksak temeli de o kadar sağlam ve derin yapmamız gerekiyor.
Sağ ol.
Burada kanaatimce bizim şöyle bir ölçüyü bozmamız var. Bu namazı huzura dönüştürememek, namazı mutluluğa dönüştürememek de ikisinde de problemimiz var. Gördüğüm kadarıyla eksiklerimiz. Bir, namazın huşusundan çok, namazın çok ayrıntılarını, detaylarını anlatıyoruz. Oysa Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği şekilde, temel şekli bozmadan her şeyle korumamız yeterli.
Birincisi burada bir sapma var.
Evet.
Yani o namazın derinliğini, huzurunu, okuduğumuz surenin mutluluğunu, hazzını yaşamak varken, o rükûnun hazzını, secdenin hazzını, o kıyamda durmanın mutluluğunu, bunları çok öncelememiz gerekirken biz daha çok başka alanlara kayıyoruz. O huşuyu oradan kaybediyoruz.
Oradan gidiyor.
İkincisi, namazı anlatırken tabi bununla doğal, doğru orantılı olarak o enginliğini de davranışa nasıl yansıması gerektiğini de atlıyoruz. Bizim Peygamberimizin çok güzel bir duası var. Allahümme inni e'udhu bike min salatin la tenfa'u diyor. Fayda vermeyen namazdan sana sığınırım. Çok çok önemli. O bağlantıyı öyle güçlü kurmamız gerekiyor ki namaz kılana o bilinci, o ahlaki enginliği şöyle yani bir çocuğun namazı sevmesi için ne yapalım bize soruyorlar.
La ilahe illallah. Evet, çok soru geliyor.
Çok basit bir soru. Namazı sev. Namazı yaşa. Namazı yaşat. Etrafındaki insanların namazı sevmesi için. Biri diyor ki hocam bir şeyler yazalım, anlatalım bunlara bir namazı. Mesela basit bir örnek vereyim. Bizim tanıdığımız dostlarımız var değişik mesleklerde. Mesela doktorluk yapıyor diyelim ki bir hastanede. Biraz da dini kaygıları da var. Yanındaki insanların da namaza başlamasını istiyor. Bu çok değerli bir kaygı ama bunu nasıl doğru kullanacağız, davranışa dönüştüreceğiz.
Ona bakmak lazım.
Hocam bana öyle cümleler söyle ki anlatayım dedi, çarpılsın. Zaten çarpma üzerinden gidiyoruz.
Evet, hep çarp.
<laughs> Çarpma, bölme, parçalama. Namazı sevsin. Dedim sen ne iş yapıyorsun orada? Doktorluk yapıyorum. Sen öyle güzel doktor ol ki orada en kibar, en zarif, işini en iyi yapan, en dürüst olan, insanların problemini çözmede en arzulu olan sen ol. Seni seven namazını sever.
Senin yaptığını da sever.
Seni sever, her şeyini sever. Seni sevdikten sonra. O kadar önemli ki, o kadar güzel ki. Sizden dinlemiştim, bir köyünüzdeki büyük hocamızdan birinden bahsetmiştiniz.
Evet.
Camide çalışan bir Ermeni ustadan bahsetmiştiniz.
Evet, evet. Bizim köyün camisini Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Şimdi Bayburt'ta metfun. Osluk diye bir köy var. Orada metfun. Hacı Hasan Efendi. Tabii büyüklerimiz anlatıyor. Yani onu büyüklerimiz de görenleri görmüş. Yani kendileri şey yapmamış. İki Ermeni usta bizim köyün camisi de çok güzeldir. Osköy'ün camisi. Müthiş bir camidir. Beraber de gittik.
Gittik gittik. Evet hocam.
Şimdi iki Ermeni usta tabii herhalde Hristiyan Ermeni kardeşlerimiz. Efendim köyümüzde komşularımız demek ki o dönemde beraber şey yapıyorlar. Beraber yaşıyorlar. Elhamdülillah. Şimdi tabii Hacı Hasan Efendi'yi çok seviyorlar. Çok sevdikleri için zaten cami yapıyorlar. Onun ahlakını, edebini, onlara yaklaşımını.
Yani başka şeyler anlatıyorlar. Hatta mesela diyelim ki o Ermeni kardeşlerimizden rahatsız olanlar olduğunda köyde yine onlar da Hacı Hasan Efendi'ye geliyor, bize oku diyorlarmış. <laughs> Yani o kadar itimat var.
Allah Allah.
Tabii yani müthiş bir ahlak. Şimdi cami yaparken bir köyün biraz böyle şey adamı, böyle bir deli bir adamı var. O da demek ki onlara zarar veriyor herhalde. <clears throat> Demişler ki o bir gün cumaya girerken onlar dışarıda çalışıyorlar. Demişler ki o köyün eşrarından olan, eşrafından değil. <laughs> Demiş ki ya şuraya bir adam içeri de atın demiş. Yani Müslüman olun anlamında. O da demiş ki ya vallahi demiş Müslüman olmak yani olacaksak Hacı Hasan Efendi gibi olmamız lazım. Hasan Efendi gibi olmamız lazım. Onun gibi Müslüman olamayız demişler. Ama senin gibi de Müslüman olmayız demişler. <laughs> Öyle bir takılma.
İşte o yüzden namazı bizim o enginliğiyle öyle güzel yaşamamız gerekiyor ki Mevlana'nın muhteşem bir ifadesi var.
Ya
Mümin öyle olmalı ki diyor, kafir bile onun imanına, ibadetine özlem duymalı, imrenmeli, gıpta etmeli diyor.
gıpta etmeli. Tabii.
Dolayısıyla bizim ibadetimizi, namazımızı ne kadar yaşarsak, ne kadar anlatırsak demiyorum.
Ne kadar yaşarsak.
Ne kadar işimize yansıtırsak, ne kadar bütün eylemlerimizin güzelliğiyle mütenasip, uyumlu hale getirirsek, inanın namaz o zaman huzur olacak.
Tabii.
Bir tane örnek vereceğim birazdan. Benim İzmir'de çok değerli bir dostum var, Fikret abi diye. Bir vesileyle tanıştık.
Allah selamet versin.
Çok güzel bir insan. Ailesi de öyle, annesi de öyle. Çok değerli biri. O namaz kılıyor. O namazın huzurunu öyle güzel anlattı ki ben öyle anlatamıyorum.
La ilahe illallah.
O secdede aldı. Ya kendisi de firmalarda pazarlamacılık yapıyor. İşi de bu ama gönülden yapıyor. Çok dürüst, güzel çalışıyor.
Çok güzel. İşini seviyor.
İşini de çok seviyor. Hatta ben ona takılıyordum. Bilgiyi ben vereyim, sen anlat diyordum. O kadar güzel anlatıyor ki.
<laughs> Çok güzel ya. Allah Allah.
Öyle çok güzel bir insan, nezih bir insan. Fikret abi o secdede aldığı hazzı bir anlatıyor.
La ilahe illallah.
Hocam diyor, o kafayı koymanın verdiği huzur o kadar özgürleştiriyor ki diyor.
La ilahe illallah.
Rabbin ve sen o kadar özgür oluyorsun ki kim sana kafa tutabilir diyor. Kim sana zarar verebilir diyor.
Allah Allah.
Ben Allah'a boyun eğmişim diyor. Allah boyun eğdirir mi?
Allah Allah.
Ben Allah'ın önünde dimdik duruyorum diyor. Başka yerde eğilir miyim? Ben Allah'ın huzurundan ayrılmışım. O Allah'ın huzurundan ayrılan bir kalp, bir insan haramla yüz yüze gelebilir mi? Birazdan bir daha gideceğim huzuruna. <laughs> Hangi yüzle giderim o zaman?
Allah Allah.
Bir insanı bile düşünün. Yüz kızartıcı bir iş yaptığımızda karşılaşmaktan ne kadar kaçarız?
Ya.
Şimdi bu bilinci, bu şuuru derinleştirdiğimizde işte o zaman namazın huzur olduğunu göreceğiz. Çok önemli bir kelime analizi de yapalım. Huzur kelimesi biliyorsunuz Arapçada hazır olmaktan geliyor.
Evet, hazır olmakta gelir.
İkisini de Türkçe'de biz kullanıyoruz. Hazır olmak, bir şeyin bir yerde bulunması.
Evet.
Eğer Allah'ın huzurunda her şeyimizle hazır olursak o zaman huzuru buluruz.
Ya.
Temel problem tekbiri aldığımızda Bizim bedenimiz orada ama kafa başka yerlerde geziyor.
Başka yer geziyor. Hatırlamadığımız her şeyi orada hatırlıyoruz.
Her şeyi orada hatırlıyoruz. Selam verince da ne yapacağımız belli. Hemen nereye müdahale edeceğimiz, hangi işe koyulacağımız. Oysa namaz bizi kendimize getirmeli, o derinliği sağlamalı. Bir yanlışı da tasvir etmiş olalım burada. Toplumumuzda o da çok yaygın, çok geliyor. Mesela namaz kılan bir kardeşimizin bir yanlışıyla karşılaşıyor. O tavır da çok baskın.
Çok yaygın.
Böyle kılacağıma hiç kılmam diye namaza mesafe koyan tipler var.
Çok var.
Ben onlara şu örneği veriyorum. Lüks bir arabaya bindim. Allah muhafaza, Allah göstermesin. Kaza yaptım ama bir şey olmadı. Genelde nasıl anlatıyoruz? Abi şu araba olmasa vallahi ölmüştük.
Arabanın sağlamlığını anlatıyoruz. Tabii tabii.
Ama kaza yaptın, normalde arabaya da bir şeyler demen lazım. Mesafe koyman. Bir daha binmemezlik eder misin o arabaya da? Hayır diyor. Bu araba olmasaydı ben ölmüştüm diyor. Araba çok sağlam. Ben de diyorum ki bu namazın problemi değil. Sürücünün problemi. Sürücünün problemini araca yüklemediğin gibi namaz kılanın problemini de namaza yükleyemeyiz. Hepimizin hatası var. Her meslekte eksi olan var. Bir doktorun hatasını görüp doktorlara hakaret edebilir miyiz? Sağlık müessesesine ileri geri konuşabilir miyiz?
Evet.
Veya bir öğretmenin hatasını genelleyebilir miyiz? Veya bir yöneticinin hatasını herkese genelleyebilir miyiz?
Yok.
Genelleyemeyiz.
O da bir ahlak.
Veya o da ciddi bir problem.
Ciddi bir problem.
Yani niyeti namaz kılmaksa bahane aramaz insan.
Evet.
Çünkü çok kolay bir ibadet. Çok basit bir ibadet. Çok nezih bir ibadet. Dolayısıyla kendi namaz kılan, değişik ibadetleri yapan birinin yanlışını görüp namaza mesafe koymak da o da bir hem ahlak ve akıl problemidir. O da namazla aramızı açar. Ona da çok dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi üstad ona temas ettin ya. Şimdi genelde çocukluk yıllarında atılan bilgiler çok kalıcı oluyor ve insanı yönetiyor. Ben şimdi siz anlatırken yine düşünüyorum, yani hem dinliyorum hem düşünüyorum. Şimdi çocukluk yıllarında bu namazı öğretirken öyle öğretiyoruz ki, efendim namazın şartları, içindekiler, dışındakiler, vacipleri, yüklüyor.
Maalesef.
Sonra hemen oradan bozanlar. Nasıl bozuyor? Yani öyle bir mecra haline gidiyoruz ki üstad. Yani bu insan o küçüklükte yani mümkün mertebe bundan uzak durmak lazım gibi Allahu alem bir şey arkaya gelince daha sonra da onu zorunlu kılma yönüne geldiği zaman da hep onlar aklında.
Aynen öyle hocam. Aynen öyle.
Bir an önce oradan bak şeye bile hani sohbetin başında da şey yaptık.
Aynen öyle.
Mesela deyişlere bile konu olmuş namaz ama bak orada bile gene bir kurtulmak var. Kıl beşi, kurtar başı.
Yani gene şey var. Yani bu burada bile yine kurtulma işte insanlar yakılmaya da kurtuluyorlar.
Aynen.
Kurtulduğunu zannediyorlar. Ya da fırtına gibi veyahut da onun içine hiç girmeden kılıp kurtulduğunu zannediyorlar. O iki mecradan çocukluk yıllarında attığımız bizim şey temelinde var benim.
Aynen. Temelinde o var zaten.
Evet üstad.
Yani annelere, babalara burada insanımıza bizim tavsiyemiz güzel örneklerle çocukları buluşturmak. Namaz kıl demek değil, önünde kıl namazı. O görüntü, o resim. Bir sohbetimizde de ifade etmiştik.
Evet.
Selamı verdiğinde bir öpücük kondur çocuğuna.
Ya.
Niye tepeme bindin, niye önümden geçtin? Mesela bu tür çok yanlış bilgilerimiz var. Geçme önümde falan.
Evet.
Ben gittiğim misafirlikte bulunduğum yerlerde namaz kıldığımda o evdeki çocuk tavırlarından o evde namaz kılınıp kılınmadığını çok iyi anlıyorum.
Allah Allah.
Çok net bir şey.
Ha.
Mesela bir eve gidiyorum diyelim ki namazımı kılmak istiyorum. Bir adetimdir. Mesela Anadolu'da vesairede gittiğimizde tabii namaza duyulan bir saygının, namazın belli şartlarının bir gereği olarak düşünün ama onu biraz değiştirelim biz.
Evet.
Namazı evin en göründük, en bilindik yerlerinde kılalım. Salon en güzel, çocukların gözü önünde.
He. Evet, mahrem yerlerde değil.
Görsün. Kenara seriyorlar. Kimsenin kapıyı durum aç.
Ha.
Hayır, ben salonda kılacağım ben, namaz kılacağım ben.
Anlaşılıyor.
Rabbimin huzurundayım vesaire.
<laughs> Ya.
Şimdi namaz kılarken çocuk kenara geçip böyle bakıyorsa bir abi geldi, garip garip hareketler yapıyor.
Yapsa evet.
O evde çocuk namaza buluşmamış.
Evet.
Namazın görüntüsünü hiç görmemiş.
Evet.
Namaza dair resim atmamış buraya çocuklara dair.
Evet.
Ama namaz kılarken onu da net görüyorum. Girdiğimde, tam namaza durduğumda sırtıma bir çocuk atlıyorsa, bacağın arasından geçiyorsa, hele çocuklarımız çok güzel yapar, seccadeyi çekiyorsa, o çocuk namazla oynamayı öğrenmiş.
Ya. Evet.
Onun kafasının içinde, işte o çocuklara ne yapacağız? Önümüzden geçme, namaz bozulur demeyeceğiz. Çocuk hiçbir şeyi bozmaz. Çocukları biz bozarız.
Çocukları biz bozarız. Çocuk bozmaz.
Çocuk namazı niye bozsun? Çocuk hiçbir şeyi bozmaz. Çocuklar tamir eder.
Evet.
Çocuktur asıl hür diyor Necip Fazıl. Hür onlar, tam insan onlar.
Ya.
Büyüdükçe bu çocuk niye oldu? Bizim büyüttüğümüz günahlarımız o.
Ya evet.
Biz günahlarımızı büyütüyoruz. Gördüğümüz çocuklar. O yüzden çocuk hiçbir şeyi bozmaz. Ne namazı bozar, ne dini bozar. Pırıl pırıldır onlar. O yüzden evlerimizde dediğiniz bence en hayati konu. Çocuklarımızın hayatında namaza dair güzel görüntüler, güzel sözler, güzel örnekler olsun. Son olarak şunu da söyleyelim.
Eyvallah üstad.
İbadeti sevdirmek için, etmek için yaşadığımız kötü örnekler üzerinden gitmeyelim.
Gitmemek gerekiyor.
Bunu da çok yapıyoruz. Biz de yapıyoruz. O zaafa düşüyoruz. Bir şeyin güzelliğini anlatacaksak iyi örneği öncelemek gerekiyor.
Tabii, doğru.
İyi örneği öncelemek gerekiyor. Mesela eve gelen biri Birinden gördü. Adam bir de namaz kılıyor, bana şunu yaptı dediği anda o çocuğun kafasında oluşacak hoca profilini, ibadet anlayışını bir düşünmemiz gerekiyor.
Kafasına yerleşiyor. Bundan uzak durmak lazım diyor.
Dolayısıyla namaz, böyle özetleyelim, elimizde tek kalan ibadet.
Evet.
Diğerlerinin şartlarını vesaire düşündüğümüzde elimize bir namaz kalıyor. Bu mübarek günler vesilesiyle ben bütün dinleyen kardeşlerimizden, onların değeri, gönlü bizden daha zengindir, ona inanıyorum ben. Bir adım atalım.
Bir adım atmak lazım.
Adım atmadan adını koyamayız.
Bir adım. Evet.
Namaza dair bir adım atalım. Bir başlayalım, bir edelim. Bu çok önemli. Bir adım o kadar değerli ki. Önemli olan fiil içinde düşünmektir.
Evet.
Son bir örnekle vereyim. Bir adım atmanın değeriyle alakalı.
Evet Üstad.
Ben imamlık yaparken emekli olmuş bir amcamız gelmişti. Kur'an öğrenmek istiyor. Utanıyormuş, çekiliyormuş sormaya da. Hem yaşının verdiği bir durum var.
Evet.
Aslında bizim oluşturduğumuz bir kültür bu maalesef.
Evet.
Geldi, hocam dedi ben emekli oldum, Kur'an öğrenmek istiyorum ama çok sıkılarak söylüyor amcamız. Yani bana öğretir misin, eder misin gibi böyle. Yapabilir miyim bu yaştan sonra, yaş 65 oldu vesaire gibi. Dedim ki, adı Süleyman amcaydı, anmış olalım, rahatsızmış da şu anda.
Evet, Allah şifalar ihsan etsin.
Cenab-ı Allah şifa verir. Çok pırıl pırıl bir insan Konya'da. Süleyman amca dedim, en önemli adım bana Kur'an öğretir misin diye sormaktı dedim. Sen en değerli, en önemli adımı attın. Bundan sonra o yol yürünür dedim. Eskiler öyle der. Adım atmadan yol yol olmaz.
Bir Allah olmaz tabii.
O yüzden namaz üzerine konuşmayı, planlar yapmayı bırakalım. Alalım abdestimizi, bir adım atalım.
Bismillah diyelim.
İnanın o bir yere çıkar.
İnşallah.
Namazı da sevdirir Allah bize. İbadeti de sevdirir. Süreç içerisinde bizim huzurun doruğuna da inşallah çıkarır.
İnşallah.
En büyük mutluluğu da inşallah mahşerde yaşarız.
İnşallah.
Namazın güzelliklerini ahlakımızla bütünleştirmiş olarak mahşerde o güzellikleri yaşamayı Rabbim hepimize nasip etsin diyorum hocam.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin değerli dostum. Çok teşekkür ediyorum Hüseyin Hocam.
Eyvallah, eyvallah.
Ağzına sağlık. Her ibadetin bir ahlakı var. Namazın da bir ahlakı var. Bir edebi var, bir erkanı var. Aslında oradan gitmek lazım.
Aynen öyle.
Şartlardan üzerinde, farzlarından.
Tabii tabii.
Onlar da ayrı bir konu ama evet, onlar sonraki işler.
Ondan sonraki iş. Zaten kılmayı öğrendiğinde onlar öğreniyor doğal.
Tabii onlar da gelecek beraberinde.
Namazın içi şu dışı şu, o sonraki iş.
O sonraki işler onlar. Onlar kolay işler.
Sonra öğrenir o.
O ahlakla ahlaklanmayı, namazın ahlakını önce öğrenip sonra onunla beraber namazın huzuruna, huzurun da zirvesine, doruğuna ulaşmayı Cenab-ı Hak bize nasip etsin diyorum. Değerli hocama bu tatlı, bu güzel sohbeti için de şükranlarımı, hürmetlerimi arz ediyorum.
Eyvallah.
Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.
Rabbim secdeden ayırmasın bizleri inşallah hocam.
Amin. Amin. Amin değerli dostum. Allah razı olsun.